Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burak Özçivit eşi Fahriye Evcen ve çocukları Karan'la tatil sezonunu açtı. Mutlu aile önceki gün Bodrum'da görüntülendi. Öğle saatlerinde otele giriş yapan aile deniz ve güneşin tadını çıkardı. Çift çocuklarıyla kumsalda oyunlar oynadı. Karı koca bir ara kendilerini serin sulara atıp romantik dakikalarda yaşadı.